Abiler selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Allah nasip kısmet ederse yarın akşam güzel bir yayın yapacağız. Bilginiz olsun. Köyden getirdiğim kuşlar var. Şöyle başlayalım. Kıymetli abiler. Kuşun ağababalarını getirdim. Bilginiz olsun. Ayağında kendi şahsi markamız var. Bilginiz olsun. Erkeğe bir bak. Limon. Damızlık bu erkeğimiz beyler. Bilginiz olsun. Dişi kuşumuz da oyunlu. Bir buçuk direk, iki direk fişekleri var. Açık ve net söyle. Sadece üç dört uçum alsın. Bilginiz olsun abiler. Dediğimi nasıl çıkarsa alırım. Erkek damızlık dişi kuşu gönül rahatlığıyla uçurun abiler. Bak bu kuşu. Limonu yani. Şöyle göstertelim abiler. Bunlarda tonaj, ses, mesafe var. Ey maşallah. İyinin, iyinin hastasıyız abiler. Ama şöyle size ben bir tarih bu kuş atayım. yedi yaşında. Döşe bir bak. Orijinalliğe bak. Kolay kolay ele geçecek kuşlar değil. Yatma yok. Bu yaşına rağmen ipmanlayın. Göster kuşu yakından baba. Ağa babalarını getirdim. Gözü ışısın abi. Bunun çapraz çıkan bir de kızı var. Abiler sarı hırçın. Kuş çok güzel başladı. Yüksek uçumlu. Mesafe taşıyan. Bilginiz olsun. Gözleri ışısın. Çapraz çıkan öz ve öz bu gökbenekli erkeğin kızı. Gözü ışısın. Gel bakalım. Şimdi baba, babayı çekerim. Arkadaşlar kuşa bakın. İster damızlık ister uçurun. Bir kanat sesi bu kuşta nasıl varmış bir görün. Mesafe taşıyor bu kuşlar. Bilginiz olsun. Gel oğlum. Yavaş. Bu kartlığına, bu kartlığına bu kuşumuzu uçurun. Bir bakın abiler. Şöyle yakından bir göstertelim. Gökbenekli erkeğimiz. Şöyle çok güzel bir sarı kırmızı. Maşallah. Kursakları da zımba gibi. Göster göster. Tarihi eser kuşlara göster baba.
Evet.
Millet bir görsün yani.
Yani.
Beyler. Şöyle size ben bir antika benim dumanlılarımdan bir tane getirdim. Bilginiz olsun. Bu kuşlarda çift taban var. Kuşa bir bak baba. Şöyle kartal kartal. Kuşa bir bakın abiler. Hey maşallah oğlum.
Bunlar oyun bırakmaz. Altından yavru alındı. Muayyer damızlık. Sonuna kadar garanti var bu kuşların. Beğenmeyenler iadesiyle. Şöyle bir takım beyaz getirdim. Beyaz sevenler. Buyurun abi. Şöyle bir tane bir erkek getirdim abiler. Sarı, silik benekli. Gözün ışısı. Ey maşallah. Beyler, yarın akşam yıkacağım ortalığı. Açık ve net. Geriye çekil de baba kuşu göstereyim. Gel oğlum. Kartlığına on beş metre, yirmi metre taş gibi. Bu erkek. O Takkal'daki koyurduğumuzun eşi. Bakın akbaş beyler. Bu kuşumuz da yeni başladı ama çok güzel. Çok hırslı, bilginiz olsun. Atma şöyle. Pike var bu kuşlarda abiler, bilginiz olsun. Devamını getireceksiniz bu kuşu. Aferin sana. O kuşu da şöyle yapalım. Yakından şuraya bir atarım. Abilerim bir görsün. O şunun eşi abiler. Aferin sana. Bir dakika abiler. Şöyle şuraya koyup baba bir göster kuşu. Evet. Bunun eşi abiler. Bu erkeğin eşi. Ey maşallah oğlum. Beyler şöyle bir tane alay getirdim. Vallahi ne bileyim de yani öyle kuşlar getirdik ki abi. Antikaların antikası. Ben bunlardan Beşiktaş ala altlarından uçurdum. Çok güzel. Bastırabilen diyen varsa alsın şu kuşu. Bak şu kuşu. Şu kuşu bastırabilirim diyen varsa alsın. O kuş erkek ala. Dumanlı ala. Yani çok muayyer, çok muazzam kuşlar geldi abiler. Baksana abi yani. Gel.
Yani parayla alınacak kuşlar değil. İnancınız olsun, parayla alınacak kuşlar değil. Yarın yakalayın. Bu da damızlık abi. Gel oğlum. Şunun güzelliğine bakın abiler. Altlarından bu kuşların yavruları denendi. Dostumuza gitsin, abimize gitsin, elimizden geleni yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bu erkek. Yani öyle kuşlar var ki hepsi birbirinden üstün. Şöyle bir tane bozumuz var. Beyler bilginiz olsun. Bu kuşumuz da şu anda bir saatlerini doldurmaya başladı. Bir buçuk direk fişekleri var. Bizzat bu kuşu ben köyde gördüm. Dişi, bilginiz olsun. Tam ses uçurucu varsa yakalasın abi. Kursakları gerçekten bayağı bir yemli. Biz öyle bunu da göstertelim. Evet beyler. Şöyle söyleyeyim. İki tane de başlamış. Bir buçuk direk, iki direk fişekleri taşıyan şöyle altı üstü çaprazlı gök takkalı. Baba şuradan mı çeker misin? Aynı kan. Uzaklardan bu kuşlar atımlı hedefçi kuşlar abiler. Bilginiz olsun. Kuşlar yeni yeni başladı ama ses soluk mükemmel. Bak. O erkek. Bu dişimiz abiler. Bak yeni başladı bu kuşlar. Bak. Görünüyorsunuz zaten esnek. O, o dişisi. Aa şu kuş erkeğe. Baba şöyle yakından bir göster. Yani Allah hakkı için kuşlar kuş abiler. Yakalayan çok tarif kuşlar uçuracak. Aha göreceksiniz. Şöyle bir tane geçin siz. Şöyle bir tane ballı. Birazdan kuşu bir çekeyim. Bu da limonlardan çıkma abiler, bilginiz olsun. Yavaş. Gözün yanışıdı. Gel oğlum. Hiç pardon abiler. O kuşumuz da bir saatlerini dolduruyor. Bilginiz olsun abiler. Şöyle bir takımda sarı benekle gök benekle abiler. Bu kuşa nefes vereceksiniz. Bu kuş da başladı abiler. Şu anda dört takla, beş takla, on beş metre, yirmi metresi de var. Bilginiz olsun. Göstereyim kuşları da. Kuşların kursakları samimi diyorum bayağı bir yemlemişler. Şu kuşa nefes veririm diyen varsa o ilk havadan koyurduğum bakın şu erkek var ya. Bu erkekle bana bir göster. Bu erkek
Hı.
en üst düzey.
Nefeslendiririm ben diyen varsa yakalasın. Ama ne diyorum? Tarih kuşlar, o kuşa nefes vereceksiniz abi. O kuş bir buçuk iki aydan beri yatıyor. Bu kuş da başlamış vaziyette. Yarın akşam şu kelimeyi kullanayım. Getir baba. Şunlara bir bakın abiler. Yani öyle kuşlar getirdim, öyle kuşlar getirdim. Değil parayla alınacak kuşlar değil. Bir kere söyleyeyim. Buyurun abi. Buyurun abiler. Buyurun abi. Hadi bakalım. Bir maşallah diyelim. Canınızı yerim. Yarın akşam YouTube'u sallayacak kuşlar var. Açık ve net söyleyeyim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın yayında sekizde olacağız. Bilginiz olsun abiler. Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkesi yarın bekler kardeşim. Güzel kuşlar var.
Canınızı yerim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.